Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün değişik bir konseptteyiz arkadaşlar. Terk edilmiş araçları çekiyoruz. Burada şehrin göbeğinde bırakılmış şantiye yanında Volvo F L on Intercooler yazıyor. Bir mikser aracı arkadaşlar. Bu araçla ilgili size <laughs> ne anlatabilirim ki? Neyse, göstereyim elimden geldiğince. Şöyle size camları açık vaziyette, mikser zamanında kullanılmış, kaç model olduğuna dair bir fikrim yok arkadaşlar. Şöyle dıştan gördüğünüz gibi her yerini toz toprak bağlamış. Zaten araç normalde de toz içinde çalışıyordu. Yine buralarda tamponu vesaire, farları, panjuru kırılmış vaziyette. Biraz vaziyeti kötü. Adam olur mu? Tekrar toplanır mı? Düzelir mi? Çok bir fikrim yok ama belki usta eller eline aldığı zaman bu araba e, yine trafiğe çıkabilir mi? Ondan da çok bir fikrim yok ama yine de bir bakalım. Şöyle size etrafını gezdireceğim. Sonra bilenler bilir bu aracı arkadaşlar. Benim de çok fazla fikrim yok ama içine de geçeceğim, göstereceğim. Hadi hep birlikte videoya devam edelim. Evet, söylediğim gibi arkadaşlar araç terk edilmiş vaziyette. Yine burada mikser e, deposu mu deniyor artık buna, ne deniyor adını artık siz koyun. Yakıt deposu böyle. Tabi lastikler gitmiş. Şöyle size göstereyim yine buradan merdivenden. Bildiğiniz harç kamyonu işte arkadaşlar. Mikser. Şasisi de yalnız kayaya dönmüş. Şöyle göstermek gibi olursa. Tekrar söylüyorum, araçla ilgili hiçbir fikrim yok. Sadece gördüğümü sizinle paylaşıyorum. Şu ne acaba? Herhalde bu bu tankın dönmesini sağlayan şey mi? Hmm, ne denir ona? Mekanizma mı? Yine burada o hava hortumları, işte sirkülasyon yapan hortumlar vesaire hepsi burada. Araç motoru da zaten yine kafa arkasında şurada. Arkadaşlar aracın içine de bir gireceğim. Şöyle kapısını açayım. Buna içerisine girmek de şöyle içini size göstereyim. Efsane bir içi var. Şurada da bir havalandırma eki var. Yine şuralar boş. Gösterge paneli baya baya tozlanmış. Oh, bayağı da toz çıkıyor. Şimdi şöyle içine bir oturayım. İlk defa da bir kamyon içine oturdum. Mikser kamyonun içine oturdum. Yalnız arkadaşlar aracın anahtarı da üstünde ya. Allah Allah. Çok ilginç. Bir şey olur mu? Kornası falan hiçbir şey çalışıyor mu? Çalışmıyor tabi. Gösterge paneli şöyle arkadaşlar.
Ve vitesin de bunun şey e, o takviyeli tabi. Arkadaşlar kaç vitesmiş bu? sekiz ileri herhalde. Evet. sekiz ileri şöyle bir enteresan bir vitesi var. Arkadaşlar takviyeli vites. Tabi buralar haşat perişan durumda. Yine şurada şu gösterge ne göstergesiymiş bilmiyorum. Burada bir gösterge var. Burada havalandırma iki, ışıklandırma, açma kapama düğmeleri hepsi burada mevcut. Tabi havalandırma iki de şöyle açılıyor arkadaşlar. Yine burada ortada bir alan var. Bu ne alanıymış? Onu bilmiyorum. Hiç fikrim yok. Kapağını kapatalım. Yine burada bir şey var. Burası küllük gibi sanki. Ama neymiş bu? Çok enteresan. Evet, bunun da yine böyle ay kokpit gibi yapmışlar arkadaşlar. Böyle L gibi geliyor. Yine şurada. Tabii bunların hepsi iptal durumda. Ama çok heybetli duruyor ya. Şöyle baktığımızda çok yüksekte hissediyorum kendimi. Şöyle. Efe'cim kapıyı kapatsana. Kapıyı kapat bakayım. Direksiyon haliyle oynamıyor. Aynamız da burada yok. Diğer tarafın aynası da yok. Şuralarda bu neymiş arkadaşlar? Burada da bir şey var. Yine iki kademe çalışıyor ama hani düğmesi var ama ne olup olmadığı ile ilgili fikrim yok. Burada kırmızı bir lamba mevcut. Tabii aktif değil. Yine yalnız anahtarı niye üstünde acaba? Çalışır mı? Ayağımızı frene koyalım. Yok. Yine şurada da bir düğme var. Burada da tabii yağ göstergesi var. Şu akü göstergesi herhalde. Akü işareti var orada. Yine burada bir sürü gösterge var ya. Uçak gibi, terk edilmiş uçaklar gibi. Herhalde yağ ısısı falan fıstık muhabbetleri var burada. Hararet göstergesi, devir göstergesi. Bu da hız kilometresi göstergesi arkadaşlar. Yani bu araçlar niye burada? Niye kaldırılmamış? Niye bekletiliyor? Onu da bilmiş değilim ama böyle. Şöyle arkada yine hemen sağ tarafta burada sigorta paneli sanırım orası. Gördüğünüz gibi orada envai çeşit ee, kablo var. Tabii örümcek ağı bağlamış. Göstergeler burada demiştik. Bunlar hepsi sökülmüş. Havalandırma ızgaraları vesaire. Koltukları güzel, rahat, yaylı da. Şu imdat mıydı? Neydi bu? Bunu bilen arkadaşlar yazarsa sevinirim. Ya da vitesin takviyesiyle ilgili mi? Bir şey, onu da bilmiyorum. Reflektör göstergesi burada. Sanırım bu da dörtlüler için. Jiklemik'te farklı bir şey var mı bunda? Onu da bilmiyorum.
Efe'cim biz bu arabayı ne yapacağız? Şunu aldığımız konuma getirelim ki bir sıkıntı olmasın. Yani arkadaşlar böyle değişik. Bundan sonra terk edilmiş araçları çekeceğim. Günümüz araçlarını zaten büyük kanallar çekiyor. Onlar izleniyor. Biz böyle ilginç bir video ile karşınıza çıkalım dedik arkadaşlar. Belki merak edenler vardır. Bu araçla ilgili akıbeti ne olacak? Büyük olasılıkla hurdaya gidecek diye düşünüyorum. Şimdi araçtan bir ineyim. Oh, kapı kırılacak. Yalnız bu da bayağı yüksekmiş ya. Kapısını da kapatalım. Volvo zamanında ne işler yapmıştır. Lastik ebatları kaçmış ki bunların? Ne diyor? iki yüz doksan beşe seksen. Bu kapı, ha bu kapı telle bağlanmış. Evet. Geleceğin hurdası. Geleceğin hurdası değil aslında, bugünün hurdası. Herhalde daha bunu yola çıkartacaklarını çok sanmıyorum. Belki şunu sökerler, bunu başka bir araca demonte edilir mi? Belki olabilir. Bu eğer çalışıyorsa. Ama araçla ilgili çalışacağını sanmıyorum. Onun gibi aynısından bir tane daha var arkadaşlar burada. Yine o da burada yatışta. Aynı. Tabii bunun kafayı kaldırmışlar. Tabii bunun motorunu falan da sökmüşler herhalde. Oo. Kafayı da yatırmışlar. Bu da hurda belli. Bu da mı? Bu neymiş? Bu Mercedes'miş arkadaşlar. Mercedes ama modeli ne diye geçiyor bilmiyorum. yirmi altı otuz bir yazıyor. Ne oldu Efe'cim? Oradan çekemem de şuradan bakayım diyeceğim ama ama kafa yatık ya. Şöyle. Yo, içinde de bir şey olacağını sanmıyorum ya. Şöyle kocaman da bir şasisi var arkadaşlar. İşte araç böyle. Hurda. Evet arkadaşlar, ilginç bir video ile karşınızdaydım bu hafta. Umarım ilginizi çekmiştir. Varsa böyle bir talebiniz değişik araç çekimleriyle ilgili bizimle bunları yorumlarda paylaşın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Videomuzu da lütfen beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zaman hoşça kalın.